Faciasında ölen baba oğul toprağa verildi. İskenderun'da Deniz Er Eğitim Alayı mevkinde freni patlayan tırın kontrolden çıkması sonucu meydana gelen trafik kazasında hayatını kaybeden 6 vatandaştan baba oğul toprağa verildi. Korkunç kazada hayatını kaybeden eski İsdemir işçisi olan Burhan İsakoğlu ile oğlu Onur İsakoğlu'nun cenazesi yakınları tarafından İskenderun Devlet Hastanesi morgundan alınarak Çankaya Mezarlığı'na getirildi.
Sağlık şeyi olmasaydı belki de burası taşardı. Ama sağlık. Meyyit için duaya, dört tekbirle cenaze namazı kılmaya. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Az sayıda aile yakınları ve tanıdıklarının hazır bulunduğu cenaze namazında cemaat pandemi önlemleri çerçevesinde sosyal mesafe korunarak ayrı ayrı kıldı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah rızası için El Fatiha. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Cenaze namazı sonrasında baba ve oğulun tabutları omuzlara alınarak cenaze aracına götürüldü. Baba ve oğul dualar ve gözyaşları arasında toprağa verildi.